Merhaba, ismim Ezgi Fatma Erbaş Kelebek. Bugün sizlere Aslı Solmaz ve hocam Sayın Profesör Doktor Esra Alnıaçık'la birlikte hazırladığımız Cinsiyete Yönelik Ayrımcılık Algısının İşten Ayrılma Niyeti, İş Tatmini ve Norm Dışı Davranış Sergileme Üzerindeki Etkisi isimli çalışmamızı sunacağım. Cinsiyete yönelik ayrımcılık temelinde toplumsal cinsiyete dayandığını söylenebilir. Toplumsal cinsiyet dediğimiz kavram kadınlara ve erkeklere toplumsal olarak yüklenen rolleri, sorumlulukları ve beklentileri içeren bir kavramdır. Kadın ve erkekler için belirlenen bu roller, davranış kalıpları toplumsal ve sosyal yaşamlarında bunları sergilemeleri beklenmektedir. Ancak zamanla toplum içerisinde bu durum eşitsizliğe ve ayrımcılığa yol açabilmektedir. Ayrımcılık pek çok alanda karşılaşılan bir kavramdır. Ayrımcılık kelime olarak toplulukta, herhangi bir toplulukta ırk, cinsiyet, toplumsal konum veyahut da din sebebiyle bir gruba farklı davranma olgusu ya da devletin bazı bireylerinin diğerlerine sağlanan bazı hak ve ayrıcalıklardan mahrum edilmesidir. Diğer bir ifadeyle ayrıcalık kişilere yalnızca belli bir grubun üyesi olmaları nedeniyle eşit ve adil olarak davranılmaması olarak da ifade edilebilir. Tüm toplumlarda ayrımcılık en çok hani görüleni cinsiyete yönelik ayrımcılık gelmekte, ayrımcılık anlamında. Cinsiyete yönelik ayrımcılık genel anlamda bireylere cinsiyetlerinden dolayı adaletsiz bir şekilde davranılması toplum içerisinde. Cinsiyete yönelik ayrımcılık kavramı cinsiyetlerin birbirinden farklı ayırt edici özelliklerinin söz konusu cinsiyete özgü sınırlar içinde kalması gerektiği düşüncesine dayanmakta. Toplumun her kesimindeki bu cinsiyete ayrımcılık tabii ki iş yaşamında da söz konusu. İş yaşamında da cinsiyete yönelik ayrımcılık uygulamaları görülebiliyor. İşte iş yaşamında işe alımdan işte ücretlendirmeye, kariyer gelişimi, terfi konularına kadar yoğun bir şekilde cinsiyete yönelik ayrımcılık yaşanıyor. İşte örgütlerde çalışanlara sahip olduğu yetkinliklerden ya da iş performanslarından daha çok cinsiyetlerine göre davranılması önemli bir sorun haline geliyor.
İşte kişilere işinde gösterdiği performans sebebiyle değil de kendisine atfedilen bu roller cinsiyetlerinden dolayı ayrımcılık yapılmakta. Diğer bir ifadeyle işte örgütlerde, iş yerlerinde ayrımcılık cinsiyetleri baz alınarak haklı ve geçerli bir neden olmaksızın eşit işlem ve politika uygulanmamasıyla sonuçlanan, bunlara yol açan bir durum cinsiyet yönelik ayrımcılık. Tabii ki cinsiyete yönelik ayrımcılık örgütlerde yaşandığı zaman bazı olumsuz sonuçları söz konusu olabiliyor. Bunlardan bir tanesi işten ayrılma niyeti. İşten ayrılma niyeti kişilerde işte işten, örgütten ayrılmaya yönelik olarak bilinçli ve kasıtlı bir isteklilik olarak tanımlanabiliyor. Diğer bir ifadeyle işten ayrılma niyeti çalışanın iş koşullarından tatmin olmaması halinde sergilediği işte aktif, olumsuz ve yıkıcı bir eylem. Çalışanlar işte cinsiyetleri nedeniyle bir takım engellerle karşılaştıklarında mevcut işlerinden ayrılma ve yeni bir iş arama eğilimine girebiliyorlar. Algılanan cinsiyet ayrımcılığı sebebiyle işte kendilerini iş ortamlarında, örgütlerinde kısıtlanmış ya da sınırlandırılmış hissettiklerinde alternatif dediğimiz gibi iş imkanları, işten ayrılma eğilimleri oldukça yüksek. Yapılan çalışmalarda da bu yönde bulgular var. Ve bunların sonucunda da biz cinsiyete yönelik ayrımcılığın işten ayrılma niyeti üzerinde anlamlı ve pozitif bir etkisi bulunmaktadır şeklinde ilk hipotezimizi geliştirdik. Yine cinsiyete yönelik ayrımcılığın oluşturabileceği olumsuz durumlardan bir tanesi de norm dışı iş yeri davranışlarının sergilenmesi. Çalışanlar örgütün amaçlarına erişmesini sağlayan örgütler için önemli unsurlardan biri, örgütleri farklılaştıran unsurlardan biri. Ama zaman zaman çalışanlar bu durumdan sapıp işte hoş olmayan negatif yönde bazı davranışlar sergileyebiliyorlar. Örgüt içerisindeki bu güzel havayı bozabiliyorlar. Bu davranışlar örgütsel değer ve normlara ters düşen, işte örgüt çalışanlarıyla bilinçli ve planlı bir şekilde gerçekleştirilen davranışlar. Örgüt için olumsuz bu tip iş yeri davranışlarını işte literatürde farklı araştırmacılar farklı terimler kullanmışlar. Robinson ve Bennett bu davranışlar için norm dışı iş yeri davranışı ya da bazı kaynaklarda sapkın iş yeri davranışları olarak da geçiyor. Vardy ve Weiner uygun olmayan örgütsel davranışlar. Skarliski ve Folger tarafından ise örgütsel misilleme davranışı. Newman ve Baron tarafından iş yeri saldırganlığı. Robinson ve O'Leary tarafından antisosyal davranışlar. Fox ve diğerleri tarafından da üretkenlik karşıtı iş yeri davranışları olarak isimlendirilmiş bu davranışlar. Biz bu çalışmada bu tip davranışlara norm dışı iş yeri davranışı olarak değiniyoruz. Temel olarak örgüte ve çalışanlara zarar verme amacı olan bu davranışları detaylandırırsak, işte çalışma arkadaşlarının görevlerini yapmalarına engel olma, işe geç gelme, iş vaktinden önce çıkma ya da işte aradaki molaları olması gerekenden fazla vermek, öğle yemeği arasını uzatmak gibi hani önemsiz davranışlar olabilirken, başkalarına yönelik fiziksel veyahut da sözlü saldırılar gerçekleştirmek, eşya çalmak, bilinçli bir şekilde işi yanlış yapmak ya da yavaşlatmak gibi örgüte ve çalışanlara zarar veren, daha kötü sonuçlar yaratabilecek davranışlar da bulunabiliyor norm dışı iş yeri davranışları arasında. Çalışanlar örgüt içerisinde cinsiyet ayrımcılığına maruz kaldıklarında bu maruz kalınan davranışın şiddetine göre ya da hissettikleri kırgınlık ya da kızgınlık duygularına göre memnuniyetsizliklerini bir ifadesi olarak norm dışı iş yeri davranışları sergileyebiliyorlar. Tüm bunların sonucu olarak da biz cinsiyete yönelik ayrımcılığın norm dışı iş yeri davranışı üzerinde anlamlı ve pozitif bir etkisi bulunmaktadır diye ikinci hipotezimizi geliştirdik. Ve yine cinsiyete yönelik olabilecek sonuçlardan ya da ilişkili olabilecek kavramlardan bir tanesi de iş tatmini. İş tatmini kişinin işine yönelik hisleri hissettiğiyle ilgili bir tutum. Eğer işin kişiye sunduğu kazanımlar ile kişinin beklentileri arasında bir uyum söz konusuysa ortaya çıkabilen bir kavram iş tatmini. Diğer çalışanlara kıyasla kişi daha fazla çalıştığını ve bunun karşılığı olarak daha az ücret aldığını düşünüyorsa ya da diğer beklentileri konusunda yeterli bir hissiyatı yoksa, diğer bir ifadeyle beklentileri karşılanmıyorsa olumsuz bir tutum sergileyecek. İş tatminsizliği de bunlardan bir tanesi, yani olumsuz bir şekilde etkilenecek iş tatmini. Cinsiyetleri nedeniyle çalışanlar işte maaş artışı, terfi olanakları ya da işte istihdam faaliyetlerinden ya da karar alma sürecinden, diğer iş yerindeki faaliyetlerden sınırlandıklarında veya dışlandıklarında, kariyer gelişimleri engellendiklerinde genellikle işte cinsiyet ayrımcılığını algılıyorlar.
Cinsiyete yönelik ayrımcılık yapıldığı düşüncesine sahip olan bir kişi de yine beklentilerin karşılanmadığı düşünmekte, işine ve yöneticisine yönelik olumsuz tutum sergilemekte. Bunlardan bir tanesi de iş tatmininin azalması. Sonuç olarak da bizim üçüncü hipotezimiz cinsiyete yönelik ayrımcılığın iş tatmini üzerinde anlamlı ve negatif bir etkisi bulunmaktadır şeklinde. Araştırmanın sonuç olarak bu araştırmanın amacı cinsiyete yönelik ayrımcılığın işten ayrılma niyeti ya da işte norm dışı iş yeri davranışı ve diğer değişkenimiz olan iş tatmini üzerindeki etkisinin araştırılması. Bu amaç doğrultusunda da hipotezleri test etmek amacıyla aşağıdaki model geliştirildi. Araştırmanın örneklemini sanayi odasına kayıtlı orada çalışan beyaz yakalı personel oluşturmakta. Kolay da örnekleme yöntemiyle 360 kişiye ulaşıldı ve anket formunu doldurmaları talep edildi. Özensiz ve eksik doldurulan formlar çıkarıldığı zaman 327 anket formu geriye kaldı. Katılımcıların demografik özelliklerine baktığımız zaman büyük bir kısmını kadın kişiler oluşturmakta. Lisans eğitimini almış, 26-35 yaş aralığında çalışanlar oluşturuyor araştırmanın örneklemini. Veri toplama araçlarına baktığımız zaman anket formunda ilk demografik bilgilerle başlıyor anket formumuz. Ardından cinsiyete yönelik ayrımcılık, işten ayrılma niyeti, norm dışı iş yeri davranışı ve iş tatmini değişkenlerini ölçmeye yönelik ölçekler bulunmakta. Tüm ölçekler beşli Likert ölçeği kullanıldı. İşte bir hiç katılmıyorumdan 5 tamamen katılıyoruma şeklinde değişmekte. Cinsiyete yönelik ayrımcılık ölçeği Foley tarafından çeşitli araştırmalarda kullanılan işte 4 maddelik tek boyutlu bir ölçekle cinsiyete yönelik algıları ölçüldü katılımcıların. İşten ayrılma niyetlerinin ölçülmesi Rosin ve Korabik tarafından geliştirilen 4 maddelik tek boyutlu bir ölçek tarafından test edildi, ölçüldü. Norm dışı iş yeri davranış gösterme eğilimleri ise Bennett ve Robinson'dan uyarlanan Jung ve Yon tarafından geliştirilen 6 maddelik tek boyut ölçek kullanıldı araştırmamızda. İş tatmini ölçeğinde ise Fu ve Despante tarafından geliştirilen 3 maddelik tek boyutlu bir ölçek kullanılmıştır.
Anket yöntemiyle toplanan veriler SPSS paket programı aracılığıyla test edilmiştir. Faktör yapıları ve güvenilirliklerini test etmek için faktör analizi ve güvenilirlik analizi, hipotezlerin test edilmesi için de regresyon analizi uygulanmıştır. Hipotezler test edilmeden önce kullandığımız bu ölçeklerin güvenilirlik ve faktör yapılarını anlayabilmek için açıklayıcı faktör analizi uygulandı. Burada güvenilirliklerinin değerlendirmek için Cronbach alfa katsayıları kullanıldı. Örneklemin faktör analizi uygunluğunu ve yeterliliği için KMO dediğimiz test uygulandı. Değişkenlerin birbirleriyle olan anlamlılığının tespiti için Bartlett küresellik testi yapıldı. KMO katsayısı 0 ile 1 arasında değişen bir katsayı, 0.6'nın üstünde olması isteniyor. Bartlett küresellik testinde de P katsayısının 0,05'ten düşük olması gerekmekte. Bunun sonucunda yapılan faktör ve güvenilirlik analizlerine göre Cronbach alfa katsayıları 0.70 ve onun üzerinde, dolayısıyla kabul edilebilir ve üstü bir katsayı çıktığı için tüm ölçekler güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. KMO değerleri de yine 0.60'ın üzerinde. Bartlett katsayımız 0.05'ten küçük. Dolayısıyla örneklem faktör analizinin gerçekleştirilebilmesi için uygun ve yeterli bir seviyede olduğu söylenebilir. Hipotezlerimizi test ettiğimiz zaman da burada görüldüğü üzere cinsiyete yönelik ayrımcılığın işten ayrılma niyeti üzerindeki etkisini saptamak için oluşturduğumuz regresyon modeli bir bütün olarak anlamlı. P değerimiz 0,01'den düşük çıkmış durumda. Bağımsız değişken, bağımlı değişkendeki varyansın 7.4'ünü açıklamakta ve yapılan regresyon analizi neticesinde de cinsiyete yönelik ayrımcılık işten ayrılma niyetini istatistiksel olarak anlamlı ve pozitif yönde etkilediği ortaya çıkmış. Beta katsayımız %27'ler civarında. Dolayısıyla H1 hipotezi desteklenmiş durumda. Cinsiyete yönelik ayrımcılığın norm dışı iş yeri davranışları üzerindeki etkisine baktığımız zaman burada da kurulan regresyon modelimiz bir bütün olarak anlamlı. P değerimiz 0,01'den düşük çıkmış durumda. Bağımsız değişkenin bağımlı değişkenindeki varyansın %2.8'ini açıklamakta. Cinsiyete yönelik ayrımcılık norm dışı iş yeri davranışında İstatistiksel olarak anlamlı ve pozitif bir yönde etkilediği ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da hipotezimiz, H2 hipotezimiz de desteklenmiş durumda. Ve son hipotezimiz iş tatmini üzerindeki etkisi, cinsiyete yönelik ayrımcılığın. Burada da regresyon modelimiz anlamlı bir bütün olarak P değerimiz yine 0,01'in altında. Kurulan modeldeki yine bağımsız değişken, bağımlı değişkenin 8.2'sini açıklamakta. Yapılan regresyon analizi neticesinde de cinsiyete yönelik ayrımcılığın iş tatminini istatistiksel olarak anlamlı ve negatif yönde etkilediği ortaya çıkmıştır. Burada beta değerimiz eksi 22.4 seviyelerinde. Dolayısıyla H3 hipotezimiz de desteklenmiş durumda. Sonuç olarak araştırma bulgularına göre cinsiyete yönelik ayrımcılık algısının işten ayrılma niyetiyle norm dışı davranış sergileme üzerinde pozitif ve anlamlı, cinsiyete yönelik ayrımcılık algısının iş tatmini üzerinde de negatif bir etkisinin olduğu görülmekte. Araştırma bulgularını da desteklediği üzere cinsiyetleri sebebiyle hak etmedikleri pozisyon, görevi veyahut da yükselmeyi ya da hak ettikleri halde bu pozisyonlara gelen kişiler beklentilerin aksine bir durumun oluşması, çalışan açısından verimliliğin düşmesine, motivasyon ve moralin bozulmasına yol açabilmekte. Bu nedenle örgütlerde cinsiyete yönelik ayrımcılık algısının azalmasına ve cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına yönelik çalışmaların yapılması önerilmekte. Örgütte işe alımdan terfiye, ücretlendirmeden sosyal hakların faydalanmaya kadar eşit ve adaletli bir yönetim anlayışının yerleşmesi, cinsiyete yönelik ayrımcılığın daha az yaşanmasına katkı sağlayacak. Yasal olarak da eşitlikçi hakların da yerine getirilmesinin önünün açılması gerekmekte. Ayrıca iş yaşamındaki cinsiyete yönelik ayrımcılığın engellenmesi tabii ki örgüt hayatında bazı düzenlemelerin olması gerekiyor ama toplumun eğitilmesinde ve bilinçlendirilmesinde önemli bir yeri olduğunu düşünülmekte. Küçük yaşlardan itibaren ailede ve okullarda toplumsal cinsiyet eşitlik eğitimlerinin verilmesi, cinsiyet ayrımcılığı ile ilgili toplumsal bilincin sağlanması, belki farkındalık eğitimleri verilebilir bu yönden. Böyle bir bilincin sağlanması açısından faydalı olacağı düşünülmekte.
Cinsiyete yönelik ayrımcılık farklı kültürlerde ve farklı sektörlerde değişim gösterebilmekte. Bu araştırmanın işte kısıtlarından bir tanesi araştırma örneklemenin işte Kocaeli Sanayi Odası'na kayıtlı şirketlerde çalışan beyaz yakalılar arasında yapılmış olması. Bundan sonraki çalışmalar için farklı sektörlerde ya da Doğu Batı bölgeleri arasındaki farklı kültürlerde yapılabilir. Ya da kamu sektörü, özel sektör arasında da bir karşılaştırma yapılabilir. Çünkü cinsiyete yönelik ayrımcılık algısının farklılaşması örgütsel yansımaları da etkileyecektir sonuç olarak. Bununla birlikte farklı bir işte arada bir düzenleyici veyahut da aracı değişkenlerin kullanılması da bu alandaki literatürün zenginleşmesine katkı sağlayacaktır. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru, görüş veyahut da önerileriniz için mail adreslerimiz aşağıda. Buradan hani bize herhangi bir konuda sorunuz, görüşünüz veyahut da öneriniz varsa ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.